Kanka bu seni tanıdık mı?
Bizim arkadaş yok.
Valla.
Hı.
Ne olmuş kanka? Bir yanmış sanki, bir şeyler olmuş.
Yok yok o şey kanka.
Bro, are you alright? Yeah yeah I'm fine. Okay brother, okay.
<laughs> Gel şuna da bakalım kanka, o ne diyor? Bu ne diyor kanka? Film çekelim mi kanka?
Bir dakika bir dakika, bu kulağıma bir şey söylüyor. I hate ne? Ne diyor oğlum?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün sevgilimle beraber birbirimize zincirle bağlanma oyunu oynuyoruz. Hoş geldin İrem.
Hoş buldum aşkım. Arkadaşlar buna inandıysanız sizin ben kafanızı s- Hadi başlayalım.
Arkadaşlar yaklaşık birkaç hafta önce bu oyunu Instagram'da gördüm ve Batıkan'a yolladım. Dedim ki bunun videosunu çekmeliyiz. Batıkan da dedi ki aynen.
Arkadaşlar gerçekten öyle dedim. Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Arkadaşlar e, bu arada oyun yeni çıktı, daha kimse oynamadı. İlk defa biz çekiyoruz.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Hadi.
Çabuk.
Çak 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 çak.
Arkadaşlar biz zaten parkur oyunlarında çok başarılıyız.
Evet arkadaşlar, takım çalışmamız da iyi bizim.
Ya zaten sinir kontrolümüz de çok yetenekli yani. Asla sinirlenme.
Evet evet. Bu kim? Tanıdık mı?
Bu bizim arkadaş ya.
Lan Mikael ne yapıyor lan? <laughs> Dur bekle burada.
Tamam.
Burada bekle.
Bak şimdi biraz yavaşlayalım kanka.
Burada bekle.
O işler ciddileşmeye başladı çünkü.
Evet evet. Kanka şu lazere çarpınca <laughs> eben amını tersten görüyor.
Evet.
Tamam, easy easy.
Nasıl tutuyor? Heh.
Easy for easy. Nasıl oluyor peki?
Nasıl anlıyor peki?
Aa, illegal.
<laughs> Şimdi böyle Instagram'da gördüğüm videoları tükürüyor.
<laughs> Ben de sizle oynamak istiyorum diye. Biz seve seve sıkabiliriz.
Sakın düşme. Ay senin amına koyayım çocuk. Senin...
Gel buraya bak, burada karı kafa var bak. Atla. Yazı yok yazı.
Ne diyor? I hate.
Arkadaşlar her şey sizin. Gelsene kafatasını siktimin köp. Yapma evladım, yapma çocuğum.
Atlarım bak, atlarım. Vallahi atlarım.
Yapma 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 oğlum, yapma yapma amına koyayım.
A çek çek çek. O karıyın amına koyayım, çek.
Oh, fuck, az daha düşüyordum.
Oo!
Hayır.
Çek beni çek.
Ee, siz de videolara konuk olmak istiyorsanız.
Oh!
Abi senin kafatasını sikeyim ya. Videolara konuk olmak istiyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. Zaten biz birbirimizi bir sevmiyoruz. Başka arkadaşımız yok diye zorla birbirimize katlanıyoruz.
Evet. Ya zaten YouTube kanalını açma amacımız belki yeni arkadaşlar ediniriz de bu boktan arkadaşlıktan kurtuluruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz hiç düşmedik.
Bu oyun basitmiş bu arada. Biz niye bu kadar zorla? Gel kanka yavaşça.
Kanka sen burayı iki x'e koy ki insanlar şey desin. Oha ne kadar hızlı geçiyorlar. Hiç korkmuyor.
Çek otuz biri. Çek çek. Arkadaşlar eğer yirmi milyon like gelirse oyunun ikinci bölümü de gelir.
Evet oğlum evet. Aha buraya atladın mı?
Evet evet. Çok can.
Atla atla.
Yapma yapma. Burada çok canlar yandı bak. Kanka sıçtık. Kanka Kanka sıçtık.
Abi sıçtık. Arka tam şuraya gel gel gel.
Kanka sıçtık. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Oh shit. Zıpla.
Oo.
Easy. Zorlandık mı?
Ananı sikim, aklım çıktı ya.
Oğlum zorlanmadık ki.
Evet ama var ya şu an ellerim kanter içinde. Arada bir geliyor. Koş. Koş, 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 koş.
Fast, be fast, be fast, be fast, be fast. Sen sıçtın, sıçtın, sıçtın.
Dur, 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 dur. Dur, dur, gitme, gitme, gitme. Senin amına kafa atacağım.
Kanka niye sinirleniyorsun gibi? Chill brother ya. Aa dur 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 dur.
Gel, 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 gel. La gel. Ananı sikeyim. Oğlum gelsene, çıkıyorduk. Çek beni, beni çek. Oh.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Koş.
Koş, koş, koş. Dur tamam, geçme, geçme, dur. Arkadaşlar böyle de takım çalışmasına uygun bir ikili.
Ha, otuz beş senedir arkadaşız yeter kanka. Başka yüzler de görek yani.
Biz galiba şey miyiz ya? Enes Batur ve Baturay gibi mi?
Sikildi ruhum. Düşer yine sikim yüzümden. Sikimde oturup bir sigara sik.
Abo yapma! <laughs> Kanka tut.
Abi.
<laughs>
Sikeceğim artık ananı.
Fast, be fast, be fast, be fast.
Fast, fast, fast. Abone olmazsanız vallahi var ya atlarım uçağa gelirim.
Seni çok fena yap.
Bir şeyler söyleme ki.
Aha! Bir dakika. Şu kim kanka, tanıdık mı? Şurada bak.
O bizim arkadaş kanka.
Oh şöyle kafana sıçayım da. Arkadaşlar ee, iki dakika bir A F K kaldık geldik yani düşmedik aşağı.
Ya asla.
Gelip gidiyor, giderken atlayalım. Atlayalım tamam mı? Atla.
Bekle şimdi.
Bir de atla.
Oh.
Easy. Gel artık atla şuraya.
Çek, çek beni.
Abi şaka.
Aaaa!
Amına koyacağım ya. Bisiklet.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya.
Hızlı geç amına.
Dalıyor ağzına.
Aa bak araba sürme yeri gözüküyor lan. Tam üstüne bak. Kavisli araba.
Ee.
Bir gün sen de oraya geleceksin Mardin. Bekle gel.
Ne yapıyorsun oğlum? Amına koyayım, aklım çık. Her konuda senden öndeyim. Her konuda senden hızlıyım kanka.
Bak yetişemem işte.
Oo bak. Suratına sıç. Nasıl tutunuyorduk? Çekme o bacıyı sikeyim, çek.
Arkadaşlar görüyorsunuz hiç düşmedik. Düştük mü hiç Bora?
Yok hiç. Oo bizi şöyle oyunun sonuna kadar götürse ne basit olurdu. Aha Ferrari.
Kim sürüyor? Şu kara gitsin, şu kara şu gitsin de.
Ya siktir git ananı siker. La git.
Ben oraya getir.
La git.
Taş kağıt makas yapak ya. Chat'e yazak.
Tamam gel.
üç, bir dakika bekle.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş.
Bekle. üç iki bir.
Aaaa!
Arkadaşlar izleyin.
Eğer düzgün sürmezsen bak sadece seni değil, senin aileni de öldüreceğim kanka. Güzel. Yarım debriyaj git buradan. <laughs> Kanka bak dikkat et, delikler var. Aynı göt deliğim gibi. Çok yeteneksiz ya. Kanka.
Oy.
Kanka!
Kanka bu taşı, sende bir alakan var mı bu taşı?
Ya onu bizim arkadaş attı. Küçükken hatırlıyor musun lan, bir tane araba yarışı oyunu vardı televizyonda. Bok gibi oynuyordu her.
Ha. Hadi bana. Bekle dur.
Gel gel gel!
Gelmiş gelmiş gelmiş.
Senin kafana s**.
Yapma.
Au! Au!
Kim var?
Arabayla geldik, koşarak da döneriz arkadaşlar.
Ya hayır. Sana Instagram'ımı vermeyeceğim. Tam böyle yarmana gerek yok. Vermeyeceğim sana Instagram'ı.
Dur kanka, burada çok dikkat etmem.
Öyle fake.
Senin aileni bak. Dur dur! Abi bir sakin ol amına koyayım.
Yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum. Aa, aa.
Neyse diğer fotoğrafa geç.
Easy.
Easy.
Arkaya dönecek. Easy. <laughs> Ah, ben kullanayım.
Nasıl yap?
Arkadaşlar bu arada Red Bull yarışmacısıyım.
Ya bu <laughs> ben bu Allah aşkına.
Oğlum bak frene bir kere bile dokunmadım ha.
Abi gene yalvarıyor. Ya vermeyeceğim Instagram'ı, bırak peşimi. Şey yapsana kutuya.
Ne oluyor kutuya çarptım?
Yapsana bilmiyorum.
Aha biri abo biri aşağı düşüyor kanka.
Oğlum Space W yapacaksın ya.
Kanka o bana beni ittirecek.
Bak. No.
Ya vermeyecek artık, istemiyor.
Oğlum orası basit bu adam, vallahi basit ya.
Evet ya, hatta Abdülbasit adam resmen.
Vefasız hiç düşündün mü? Kaldı.
Sağ tarafa baksana, sağ tarafa.
Dur aç. <laughs> Atlayamadım ben ananı sikeyim.
Kanka sıçtım. Ben sıçtım. Ben sıçtım.
Yapma yapma sakın.
Sıçtım ben sıçtım. Tamam arabaya arabaya oturacağız, arabaya oturacağız. Ne olacak ki oğlum?
Sikeceğim ya. Senin kafatasını sikeyim ben.
Ne oluyor oğlum? Duramadım. O sessizlik oldu ya, dedim aha düştük.
Senin amına. Abi nasıl bir yeteneksizlik bu? Amına koyayım insene ya.
Tamam hiç durmayacağım, hiç durmayacağım.
Senin al. Senin amına koyacağım çocuk. Senin amına koyacağım. Senin kafana sıkacağım, ateş edeceğim. Sıkacağım. Amına koydum. Senin amına koyacağım. Senin amına. Ah.
Kanka pardon ya bana. <laughs> Bak. Abi Speed'le Kayı gibi aşağılık iki insan bitirmişti.
Yok.
Biz her türlü bitirmemiz gerek ya.
Abi dümdüz yolda yürüyor.
Abi yok abi sen cidden özürlüsün. Arkadaşlar gene bir internet gitti geldi ama hemen geldik biz, merak etmeyin.
Evet evet. Sadece beş dakikalık internet.
beş dakika. Easy. Taksi geliyor, taksi geliyor, taksi geliyor, taksi geliyor.
Easy. Taksi geliyor, taksi geliyor. Easy.
W A.
Easy. Easy.
W D.
Easy.
W A. Atla.
Atla buna.
Geliyor, atla. Sıfır.
Easy. Arkadaşlar hiç zorlanmadık.
<laughs>
Şimdi.
Easy. Hadi oğlum.
Hadi lan. <laughs>
Dakika bir gol bir amına.
Şimdi en son atla kanka.
Abi niye öyle bir şey yapıyorsun?
Abi niye ben öyle bir şey yaptım? Abi.
Kapatsana videoyu, sikerim oynamayacağım ben.
Kapat. Kapat, sikerim oynamıyorum.
Ne demek siz derdiniz? Akıllı olun oğlum. Akıllı olun, akıllı etmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Yemin ediyorum bak. Vallahi bak arkadan ayakkabıyı fırlatırım ha. Adamı da etmeyin lan.